Bu hafta multiplayer olarak edebiyattan oyun dünyasına transfer olan oyunları inceledik ve sizler için bu oyunlar arasından en çok dikkat çeken, en beğendiğimiz oyunları sıraladık. on numara Dante's Inferno. Dante Alighieri'nin ilahi komedyasını farklı bir yorumla uyarlayan oyun sıklıkla God of War taklidi olarak suçlanmıştı. Aynı türe ait benzerlikler içerisinde oynanış olarak kendine orijinal bir kimlik yaratamamış olsa da ilahi komedyadan esinlenen hikayesiyle başarılı bir atmosfer oluşturan Dante's Inferno listemizin onuncu sırasında yer alıyor. dokuz numara Alice. Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında eserinden tanıdığımız Alice'in hikayesini alternatif bir şekilde devam ettiren Alice oyunları, yaratıcı görselliği ve son derece karanlık yapısıyla çoğu oyuncunun hafızalarına kazınan bir oyun olmuştu. Ailesinin ölümünden sonra deliren eli bıçaklı Alice'i listemizin dokuzuncu sırasına alıyoruz. sekiz numara Rainbow Six. Yakın zamanda kaybettiğimiz ünlü yazar Tom Clancy'nin kaleminden çıkan Rainbow Six hemen hemen oyunla eş zamanlı olarak yazılmıştı. Romana oldukça sadık kalan bu başarılı uyarlama, gizliliğin ve stratejik planlamanın son derece önem kazandığı gerçekçi yapısıyla günümüz taktiksel shooter oyunlarının gelişimi adına önemli bir zemin hazırlamıştı. yedi numara Enslaved: Odyssey to the West. Bazı değişikliklerle yaratılan post-apokaliptik kurgusuna rağmen temel olarak klasik Çin edebiyatının dört büyük klasiğinden biri olan Batı'ya yolculuğa dayanan hikayesiyle ticari başarılar elde edememesine rağmen oldukça etkileyici bir yapımdı. altı numara Shadow Complex. Monkey Island başta olmak üzere birçok LucasArts oyununun yazımına katkıda bulunan ve son yıllara damgasını vuran Ender's Game romanını yazan Orson Scott Card'ın Empire adlı eserinin öncesinde yaşananları anlatan Shadow Complex, retro oyunları anımsatan etkileyici yapısı ve kaliteli kurgusuyla listemizin altıncı sırasına yerleşiyor.
Light of the day, dark of the night. Light of the day, dark of the night. La da da da, la da da da, la da da da, yeah. beş numara Stalker. Ünlü Rus bilim kurgu romanı Uzayda Piknik'ten uyarlanan Tarkovski yapımı Stalker filminden ilham alınarak yaratılan ama temelini elbette ki romandan alan oyun, post-apokaliptik atmosferi içerisinde yarattığı kendine has yapısıyla çoğu oyuncunun beğenisini kazanmıştı. dört numara Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Howard Phillips Lovecraft'ın kendi yarattığı Cthulhu mitosu dahilinde yazdığı eserlerinden uyarlanan oyun, heyecan dolu hikaye kurgusu, korku ve aksiyon dolu atmosferiyle bir Lovecraft hikayesi içerisinde sürüklendiğinizi sonuna kadar hissettiriyordu. üç numara Dune iki. Frank Herbert'ın Dune romanlarından uyarlanan oyun, Dune evreninin havasını oldukça başarılı bir şekilde yansıtmıştı. Dune iki sadece uyarlama bir oyun serisinin ikinci oyunu olmaktan çok daha büyük işlere imza atmıştı. Gerçek imzalı strateji oyunlarının babası sayılan Dune iki, oyun dünyasında çığır açmış ve günümüz strateji oyunları için güzel bir zemin oluşturmuştu. iki numara Metro iki bin otuz üç. Rus yazar Dmitri Glukhovsky'nin aynı adı taşıyan romanından uyarlanan oyun, çoğu oyuncuya Stalker'ı anımsatmıştı. Tabii ki bu benzerliğin en büyük sebebi oyunun Stalker'ın yapımında çalışan geliştiriciler tarafından yapılmış olması. Metro iki bin otuz üç sürükleyici atmosferi, derin senaryosu ve romana oldukça sadık kalan yapısıyla listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Ve bir numara The Witcher. Polonyalı yazar Andrzej Sapkowski'nin başarılı roman serisi The Witcher'dan uyarlanan, karakter gelişimi konusunda sunduğu sayısız alternatif, başarılı çevre tasarımı, sürükleyici hikayesi ve karizmatik karakterleriyle kısa sürede romanları gibi büyük ilgi gören The Witcher serisi listemizin birinci sırasında yer alıyor.
Bu hafta edebiyattan uyarlanan en beğendiğimiz oyunları sıraladık. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.